Tabancayla sokulur. Ateş, 187 günlük sözleşmenin bu gece sona erdiğini haykırır. Çelik kapıyı çarpar, kanlı duvara Mercan'ı yapıştırır. Her tutku dolu öpücüğün babasını yok etmek için planlandığını ama şimdi kendisinin kanadığını fısıldar. Alt katta Müzeyyen, kamera görüntüsüne kahkahayla bakar, gerçek katilin Mercan'ın annesi olduğunu, Ateş'in imparatorluğunu bu sırrı örtbas etmek için sattığını mırıldanır. Mercan kurtulur, paramparça aile portrelerinin koridorunda koşar, gizli bebek odasına dalar, küçük bir Karahan hatırası tutan gizli beşik, Ateş'in intikamının yıllar önce başladığını kanıtlar. Nezir gözleri yanarak dalar, Mercan'ı korumak için Aslı ile Şafak'ta evlendiğini açıklar. Aslı belirir, silahı yeniden doğrultur, karnında Nezir'in çocuğu olduğunu çığlıklar, ateş mermiyle Mercan'ın arasına atılır, ikinci kurşunu omzuna alır, ardından Aslı'yı balkona sürükler, şehir ışıkları çocukluk yangınının alevleri gibi titrer. Mercan sonunda Ateş'in sırtındaki yara izlerinin annesinin günlüğündeki yanmış sayfanın desenine uyduğunu anlar, titrek avucunu yaraya bastırır, aşkın tek intikam olduğunu fısıldar. Sirenler yükselir, Müzeyyen güvenlik kapılarını aralar, sevgililer konak uçurumunun kenarında tutunurlar. 187 gün bu son şafağa sığar. Birlikte atlayacaklar mı yoksa geçmiş onları aşağı mı çekecek?